Süper netmiş ya.
Görebildiğim kadarıyla birebir çekiyor. Normalde bu görüntülerin kırılması lazım. Ne görürse aynısını çekiyor.
Mükemmel bir şey ya.
Şimdi bakalım bir seyrederken de eğer aynı şey yapıyorsa müthiş bir şey.
Allah Allah. Şuraya bak. Allah Allah.
Birebir görüyor musun? Nasıl çekiyor ya?
Şeye bak ya maşallah.
Şey, emniyetin radarla da var ya.
He he he.
Hatıra. Yolumuz. Alo. Ha. Şey mi? Torbalı'ya mı? Kabul dahil ha. Yani kabul içinde. Tamam bir döneyim ben de, ben İzmir'e gidiyorum. Tamam. Tamam tamam. Ya ben onun son durumunu veririm. Söylerim ona. Bunu diğer ha, diğer evraklarına ekle, bir de kabul yapıver. Tamam. Tamam. Ben bir Kenan'la da görüşürüm. Tamam hadi görüşürüz. İyi günler. Zoom.
Arkadaşlar uzaklaştırdım.
Süper bir makine ya maşallah.
Yakınlaştırdım. Japonlar yapıyor ya.
Benimkinin arasında dağlar kadar fark var.
Ne markaydı o?
Sen nereden aldın bunu?
Amerika'dan. İnanmıyorsun değil mi? Herkes dalga geçiyorum sen ne diyorsun?
Herkes öyle zaten hemen düşünmeden söylüyorsun ya Amerika'dan deyince.
Vallahi Amerika'dan geldi dün. Ha. Ya internetten alış alışveriş yapıyor. Adam Amerika'dan sipariş ediyor hemen o adama geliyor. Adam ertesi gün, evveli gün İstanbul'a geldi bu. Zaten internetten izliyorsun devamlı. Kod numarasını, takip numarasını giriyorsun ama şurada diye yazıyor zaten.
Ha, ha, ha.
Evveli gün İstanbul'a geldi. Bir gün sonra da buraya geldi. Hemen günde eve, eve geldi.
Neyle geliyor?
Kargoyla oradan buraya U P S'den geliyor. U P S kargoyla.
Ha.
Amerikan firması ya.
Fir, şey parasını kredi kartını orada mı geçittiriyorsun?
Firma bur- buradan adamın hesabına geçiyor.
Geçiyorsun daha almalı almadan.
Aha. Ama zaten geri alabiliyorsun. Sen onaylarsan alıyor adam geriye.
Ha, ha,
Ben onay veriyorum diyorsun, tuşluyorsun mesela. Üç gün süresi var aldıktan sonra malı.
ha. Ha, ha, ha.
Malı iade de edebiliyorsun.
Anladım.
Satış garanti canım. O kaliteli bir firma.
Evet evet.
Marka.
Evet.
Gitti gidiyor falan.
Evvel de Erbil abi gitti gidiyor oradan mı aldın diyor.
Ha.
Müesseseye mi gideceğiz?
Ha ha. Direkt müessese.
Tamam.